Maç öncesi rakibi değerlendirdiğimizde playoff'un içinde olan bir rakip, üst lig hedefiyle mücadele eden bir rakibe gideceğimizi biliyorduk. Güçlü bir rakiple oynayacağımızı biliyorduk. Fakat iç sahada son haftalarda biraz sıkıntı yaşadıklarını da düşünerek hareket ettik. Özellikle maçın ilk yarısını takım savunmasını çok iyi yaparak geçirdik ve gol bulduk. İlk yarıya bir sıfır önde girdik devre arasına. İkinci yarı yine takım halinde iyi savunma yaptık. Biraz daha topun kontrolü bize geçti. Topla daha fazla oynamaya başladık. İkinci golü bulduktan sonra rakip biraz daha savunma güvenliğini bırakarak hareket etti. O arada üçüncü, dördüncü, beşinci pozisyonlarda bulduk fakat değerlendiremedik. Maçın seksen altıncı dakikasında yediğimiz golle bir saha içerisinde o skoru koruma psikolojisiyle oluşan geri çekilme ve biraz telaş başladı ve maç iki iki bitti. Tabii maç öncesi bu deplasmandan bir puanla döneceksiniz deseler kabul edebilirdik. Ama maçın bu şekilde bitmesiyle tabii kesinlikle bunu kabul etmedik, kabullenmedik. Niye derseniz iki sıfır öne geçtik. Son dakikaları da kazanarak bitirebilirdik. Buradan çıkarılacak çok ders var. Ben böyle düşünüyorum. Ama bir puan aldık. Kötünün iyisi diyerek yorumluyorum. Sadece son beş dakikaya kadar veya seksen beş seksen altıncı dakikaya kadar çok iyi mücadele eden, çok akıllı oynayan Fethiyespor son bölümde istediğimiz gibi maçı bitiremedi. Burada da dedim ya, çıkarılacak çok dersler var. Biz de bu dersleri çıkarıp önümüzdeki hafta oynayacağımız Uşak maçına hazırlanacağız. Bu, bugün itibariyle toplanıyoruz ve Uşak maçı hazırlıklarına başlayacağız. Uşak takımı bu hafta matematiksel olarak belki küme düşecek. Okuduğumuz haberler ve gerçek bu. Ama biz şartlar ne olursa olsun bu maçı iç sahada taraftarlarımızla kazanmak istiyoruz. Bu tür maçlar tehlikeli maçlardır. Hafife alınmaması gereken, rehavete kapılmadan hazırlanılması gereken maçlardır. Biz de bu şekilde hazırlanıp hafta sonu bu engeli hep birlikte aşmak istiyoruz.
Maç öncesi, yani bu maçta evet iyi hazırlanacağız dediniz ama bir rotasyon, bir dinlendirme olacak mı bazı futbolcularımız için hocam?
Biz e, her maça çıktığımız gibi tam kadro Veya uygun gördüğümüz kadro diyeyim. O şekilde çıkacağız. Kesinlikle rotasyon gibi bir düşüncemiz yok.
Var mı cezalı hocam?
Cezalımız yok. Sadece maç içerisinde Ahmet Dereli'nin bir ağrısı oldu. O ağrı sonrası değişiklik yaptık. Şu anda çok ciddi bir durum yok ama bugün çok daha net belli olacak. Kısmen ufak tefek ağrısı, sızısı olan arkadaşlarımız oldu ama ciddi bir durum şu an söz konusu değil.
Nurettin.
Nurettin döndü. Döndü. Nurettin'deki sıkıntı zaten sakatlık değildi, bir enfeksiyonla alakalı bir durumdu. O dönüş yaptı. Ömer Mert Gündüz ise e, muhtemelen önümüzdeki hafta takımlı çalışmalara başlayacak. Uzun bir aradan sonra bu hafta da bireysel olarak çalışacak. Önümüzdeki hafta takımla birlikte çalışmalara başlayacak.